Artmış diyorlar.
Arttı. Ama bazıları düştü. Hakkını yemeyelim.
Yani arttı, artacak, geldi, gelecek, oldu, olacak vesaire derken evet Ö T V oranları yirmi dört Temmuz gece yarısı yine her zaman sabaha karşı resmi gazete yayınlandığı saatte ki geç on ikiden sonra yayınlanıyor.
Temmuz. Ya sabaha karşı.
E, arttı. Aslında ne bekliyorduk? Biz böyle sadeleşmiş, işte yüzde sekseni artık kabullendik yani.
Kabullenmiştik onu ya.
Hani arkadaşlar bazen abi işte kabullenmeyin ne yapalım? Ne diyelim yani? yüzde seksen değil, Ö T V zaten zulüm de. Hani yüzde seksen ne yapalım? Yüzde, önceden kırk beş, elli, altmış, yetmiş vardı. Hepsini iptal ettiler. seksen eyvallah. seksen bile şu an şey.
Şimdi orası enteresan bak. Şimdi bu sabaha karşı yayınlanan resmi gazetede evet Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değiştirilmiş Ö T V listesi yayınlandı. Aynı gazetede bundan birkaç hafta önce e, kanun teklifi hazırlanmış diye bir tane.
Evet. Kanun vardı yani.
Kanun teklifiydi, yasalaştı zaten.
Evet, evet, evet.
O da yayınlandı. Yani kanun da bugünkü gazetede yayınlandı. Normal şartlar altında garip bir durum oldu. Hem kanun yayınlandı ama o kanun bir yerinde de diyor ki Ö T V Cumhurbaşkanlığı tarafından belirlenecektir. Yetkiyi ona veriyoruz. Şimdi madem Cumhurbaşkanı'na bu yetki verilecek, niye bundan birkaç hafta önce kırk beş, elli, altmış, yetmişi kaldırdığınız, sadece yüzde sekseni tuttuğunuz ama e, kırk beş, elli, altmış, yetmişteki gibi matrahları yerinde bıraktığınız, üstüne üstlük dört çarpı dört kamyonetlerin Ö T V'sini yüzde dörtten yüzde elliye çıkardığınız bir yasa teklifi yaptınız ki. Direkt şunu yapsaydınız ya, bundan sonra otomobillerdeki, taşıtlardaki Ö T V oranları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle belirlenecek. Bitti.
Tabii bunun için kurullar toplandı, eller kaldırıldı, oradan meclise gönderildi, meclis genel kuruluna, genel kurulu tekrar konuşuldu, herkes fikrini söyledi, kaldı.
Abi yani vakit kaybı ya. Vallahi vakit kaybı.
Evet, evet.
Bir de e, şimdi tabii o kanun teklifinde göründü ya dört çarpı dört kamyonetler için yüzde elliye çıkacak diye.
Hı hı.
Kamyonet kalmadı piyasada neredeyse.
Kalmadı çünkü bayi sahipleri hepsini kendisi aldı. Niye satsın?
E tabii.
Herkes şöyle diyor, herkes aldı. Abi yok, kimse almadı ya. Öyle bir şey yok.
Ya bir buçuk milyon civarında fiyatı arttı kamyonetlerin.
Tabii. Bu, bu, bunun çıkacağı belli oldu.
Aşağı yukarı.
Bütün bayiler kendilerine faturaladı, arabaları kenara koydu. Bu kadar net. Hani ha,
altı ay sonra sat. Bu kadar basit. Mantıklı. Tabii.
bu, bu kadar net. Yani herkes zannediyor ki ulan saldırdı. Bayi sahipleri dedi ki ya biz şey yapamayacağız, alın bunları size satalım dedi falan.
Ya alabilen almıştır gene birkaç tane de.
Yani birkaç tane diyelim ona hani.
<laughs> Bir de yani Türkiye'de
Onlara şey yazarlar mı? Eskiden e, otobüste yazıyor. Son dört yüz üç falan hani son pick-up falan yazılır mı arkasına acaba?
sonra hayır bir de dörtten elliye de çok acımasızca bir durum yani.
Tabii ya.
Yani dörtten yirmi yap bari hani mesela yapacaksın madem.
Veli hadi bunu hadi İstinye Park'a giderken kullananlara ihtiyacı olanlar ne yapacak?
Evet, evet.
Adam buna ihtiyacı var.
Yani orası acayip.
Bir de madenlerde falan galiba şart bu.
Ya bazı yerlerde mecburen kullanılıyor bunlar yani.
Mecbur.
Bir de abi toplam Ö T V geliri içerisinde Bu nasıl bir kayıptır? Ne, ne kadar kayıp olabilir ki kamyonetten? Kaç tane satılıyor ya bunlar yılda?
E birisi takılmıştır bence ona. Aa, bunlar bak hep benim şey vardır ya, benim evin önüne park ediyor bu. Ben buna bir şey yapayım falan hani.
Evet. Onu bilmiyorum da yazık ettiler.
Bir şey daha şu oranları soracağım sana tek tek de.
Ha, bak şimdi orada iş karıştı.
Dur oraya gelmeden önce şeyi soracağım. Çünkü orayı bölmeyeyim diyorum. Şimdi ben dün otomobil için bir anlaşma yaptım. Hayırlı olsun dedim. El sıkıştım. Fakat e, faturası bugün kesilecek.
Geçmiş olsun. Bu vergi eğer e, artmış bir Ö T V dilimindeyse geçmiş olsun tabii yani.
Geçmiş olsun.
O parayı ödeyecek.
Peki bu şöyle yapılmamalı mı? Zaten bunun artacağı düzenleneceği biliniyor ya.
Hı hı.
Arkadaşlar biz şu tarihte bunu artıracağız. Ee, onun öncesindeki bir iki gün öncesinde fatura motora bir şey kesmeyin de bu karışıklıklar olmasın yahu demek çok mu zor ya?
Şimdi de e, işin bak şimdi iki tane nokta var burada. Bir, abi niye perşembe? Niye perşembe yani? Niye pazartesi değil?
İşte resmi gazetede o gün boşluk vardı. Hani onu oraya sıkıştırdık gibi mi?
Diğeri, otomobil satışları genel olarak ayın son haftasında yoğunlaşır. Bunu mu kaçırmak istemediler acaba? Niye bir Ağustos değil yani mesela? Örnek veriyorum.
Şimdi izleyicilerin bazıları şey yazacak. Yazacaksınız biliyorum. Abi ona takılacağınızda şu Ö T V isyan etseniz. Vallahi ediyoruz ya. Bak vallahi ediyoruz.
Ya <laughs> yıllardır ediyoruz da biz dinleyen yok.
Yani yıllardır ediyoruz hani. Yani
Kaç kere de konuştuk bu mevzuyu yani.
hani ediyoruz ama olmuyor. Bırak onu, olmuyor. Şimdi Halit oranları anlatacak teker teker, çok bölmeden gideceğim. Artıyor da devamlı. Ya bu yüzde otuzlarda falan da bundan önce.
Evet. yüzde yirmi yedi ile başladı.
yirmi yedi ile başladı değil mi?
Tabii tabii.
Hani yüzde seksen bunun en üst limitiydi. Şu an seksen hani öp de başına koya döndü. Hadi hadi şu rakamları ver bize de.
Şimdi gözlüğü takalım.
Takalım bakalım.
Karışık biraz ortam. Şimdi daha önce benzinli dizel, yani içten yanmalı motorlu otomobiller için bin altı yüz C C'ye kadar bir bölüm vardı.
Hı hı.
Onun da içinde farklı matrahlara göre kırk beş, elli, altmış, yetmiş, seksen vardı. Tamam mı? Ondan sonra da işte yukarıya doğru gidiyordu. yüzde iki yüz yirmiye kadar falan.
iki yüz yirmiye kadar. yüz.
Şimdi niyeyse yani söylenen şey şu, e, yerli üreticileri desteklemek amacıyla bir nokta dört litre motor hacmine kadar olan bir bölüm daha yarattılar. M T V'de de vardır ya o bir üçe kadar bilmem neye kadar filan. Burada bir dört. Niye? E, Ege'ye bir dört var. Clio bir sıfır var. E, şey bir dört var. i yirmi işte bir sıfır var vesaire gibi.
İthalatta, ithalatta da çok araç var öyle.
Bayon var. Var.
Yani sadece yerliye özgü bir şey.
İşte onu, onu matrahla çözmeye çalışıyorlar. Şimdi şöyle yapmışlar. Motor silindir hacmi bin dört yüz santimetre küpü C C bir nokta dört litre hepsi aynı.
Hı.
Aşmayanlar. Tamam mı? Motor hacmi bin dört yüz C C'nin altında. Ve matrahı yani vergisiz fiyatı. Üzerinde hiç vergi yok. Yani aslında otomobil firmasının bayiye gidip bir para veriyorsunuz ya. O paradan bayinin yani otomobil markasının aldığı para matrah.
O verdiğiniz paranın önemli bir kısmı, daha büyük kısmı vergi zaten.
Aslında bayinin değil o para.
Bayinin değil. Orası vergi dairesi aynı zamanda.
Evet.
altı yüz elli bin liranın altındaysa matrahı, motor silindir hacmi bin dört yüz C C'nin altındaki bir otomobilin Ö T V yüzde yetmiş. Bunun üzerine yüzde yirmi de K D V koyuyorsunuz. Bunu da unutmayın. Yani Ö T V'li fiyat yapıyorsunuz önce.
Önce bir yüzde yetmiş Ö T V belirliyorsunuz. Sonra total, total fiyat.
Belirliyorsunuz, topluyorsunuz. Ondan sonra o toplama bir de yüzde yirmi K D V koyuyorsunuz. Sonra matrah tarz diyelim ki altı yüz elli bin liranın üzerinde. altı yüz elli bin lira ile dokuz yüz bin lira arasındaysa matrah yüzde yetmiş beş Ö T V. Daha önce e, böyle yetmiş beşi görmemiştik hiç mesela.
Evet, bu yeni, yeni.
İlk defa rastlaşıyoruz arkadaşlar. Matrah dokuz yüz bin lira ile bir milyon yüz bin lira arasındaysa yüzde seksen en alışık olduğumuz oran. bir milyon yüz bin liranın üzerindeyse matrah yüzde doksan.
Hah, bu da yeni.
Bu da yeni. Tamam. Şimdi bir nokta dört litre hacme kadar yetmiş ile doksan arasında dört tane barem var e, matraha göre. Bizim zaten en büyük problemimiz matrah. Son iki yıldır bütün otomobillerin yüzde seksende e, sıkışıp kalmasının sebebi matrahın arttırılmaması. Çünkü matrah dediğin şey Türk lirası. Ama otomobiller euro. O euro ile geliyor Türkiye'ye ya da Japon yeni ile bilmem neyle geliyor.
Ve biz yasa taslağını gördüğümüz zaman şey dedik. Aa tamam, matrah diye bir şey kalmıyor bu. Yani bu, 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 bu yasa tasarısına göre her şey seksen olacaktı.
Sadeleşme olacaktı o zaman hiç olmazsa. Şimdi daha karmaşık. Peki şu anda mesela euro kırk yedi buçuk gibi bir şey galiba. kırk sekiz buçuk oldu. Çat yetmişteki araba yetmiş beşe çıkacak mecbur.
Bitti.
yetmiş beşteki seksene çıkacak. seksendeki doksana çıkacak.
Sonra yine zaten seksen olacak.
Ve hepsi bir yerde toplanacak gene. <laughs> Ya seksende ya doksanda ileride. seksende toplanır büyük ihtimalle.
Burada tüketici aleyhine olan şey şu aslında. seksenden sonra yoktu ya iki yüz yirmiye kadar seksen burası.
Ya bir altıya kadar en azından seksende, şimdi doksan var.
Evet. seksen art ve firmalar o, ben geçen şey yazdım. Ö T V'nin faydalı olduğu tek yer burası olabilir. Hani elektrikliler için yüzde onda yüzde on, evet, yüzde onda tutmak için herkes orada tutuyor.
Evet, ona da kızdı millet.
Şimdi abi, abi seksen olmasın doksan olsun deyip zam yapacak adam.
Yapıştır geçecek tabii. Tabii tabii.
seksende tutmaya çalışmayacak çünkü öbür türlü büyük sıkıntı.
Ya da yetmişte tutmaya çalışmayacak.
Evet.
Ya da bir ay göstermelik tutacak, ikinci ay çıkacak.
seksen yapacak, doksan yapacak.
Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Hani e, yerli mesela Egea bir dört, ne bileyim Clio bir sıfır vesaire gibi otomobillerde ne kadar indirim olur? Aşağı yukarı kırk ile altmış bin lira arasında bir indirim söz konusu. Ya otomobil bir milyon lira ya. Arkadaş bir milyon lirada kırk bin lira insan olur, insan olur.
Ya arka hakikaten yani ne değişir hayatında ki insanın? kırk bin lira az bir para değil, öyle anlaşılmasın ama bir milyon lirada kırk bin lira bir ay sonra da o yirmi bine düşer. Bir ay sonra da ortadan kalkar zaten. Bir anlamı yok.
Sela selametle.
Hani hakikaten bir anlamı yok. Sen yapsana bunu. altı yüz elli bin lira matrağı değil dokuz yüz bin liraya kadar otomobillerde yüzde yetmiş yaparsan bir anlam ifade edebilir.
Ya da altı yüz elli bin yetmiş ile kırk yap.
Ya zaten o orasını yapsa iş bitecek zaten.
Yani yap.
Neyse gelelim bin dört yüz C C ile bin altı yüz C C arasındaki e, motora sahip otomobillere. Burada matrahlar daha yüksekten başlıyor doğal olarak. Eğer bir buçuk litre ile bir nokta, şey, bir nokta dört litre ile bir nokta altı litre arasında motor hacmine sahip bir otomobilin matrahı sekiz yüz elli bin liranın altındaysa yüzde yetmiş beş Ö T V. sekiz yüz elli bin lirayla bir milyon yüz bin lira arasındaysa yüzde seksen. bir milyon yüz bin lirayla bir milyon altı yüz elli bin lira arasındaysa yüzde doksan. bir milyon altı yüz elli bini de geçiyorsa yüzde yüz.
O da yeni geldi.
O da yeni.
O da yeni katıldı.
doksan da yüzde yeni. yetmiş beş de yeni. Hani alışacağız bunlara. Alışıyoruz gördüğün gibi. Şimdi e, dolayısıyla bir nokta altı litre mesela Egea bir altı dizel veya benzer şeyler. Onlarda da kırk elli bin lira indirim söz konusu olacak aşağı yukarı. Yani matrah bilmem ne şuradan hesapladığın zaman öyle olacak yani.
Hı hı.
Yani atla deve indirimler değil bunlar. Eğer bu, bu tip otomobillerde yüz elli bin lira indirim sağlasaydı bu yeni Ö T V yasası veya düzenlemesi, derdim ki ya biraz nefes aldırır insanlara. Hani hem erişim kolaylaşır hem yerli üretim artar.
Ben markaların da e, baz fiyatlarını orada tutacaklarına çok inanmadığım için hani öyle bir indirim de çok olmayacak.
Bazı markalar senin söylediğin gibi en azından yüzde seksende tutmak için değil tabii daha önce ama başka yani elektriklerde özellikle çok direnen vardı yüzde onda tutmak için.
Evet. Evet. Şimdi
E burada da şimdi adam yetmiş ile doksan arasında mesela bir dört hacme kadar artık salacak kendini birazcık. Para kazanacak yani.
doksana kadar gitsin diyecek, evet yani.
Yani sonra
Biz çünkü şu an bugünkü fiyatlardan konuşuyoruz. kırk bin, elli bin düşer falan diye.
tabii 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 tabii.
Hani o şu anda bütün markaların siteleri şey yazıyor. Fiyatlarımız güncellenmektedir.
Hepsi, hepsi öyle olacak. Bugün hiçbir fiyat açıklayamaz diye tahmin ediyorum ben. Ee, onun dışında ya elektrikliyi konuşalım önce. Çünkü bir de e, şeyde de zam geldi. Plug-in hibrit dediğimiz şarj edilebilir hibrit. Bazıları prizli hibrit diyor. Ben o lafı sevmiyorum. Şarj edilebilir bana daha doğru geliyor nedense.
Priz değil.
E mesela orada yüzde otuzdu biliyorsun ilk kademe. Şarj edilebilirlerde. Orada yüzde kırk beşe geldi. Arttı fiyatı. Yani fiyatları artıyor. Ya bir destekliyordunuz. Hani ne oldu? Çevreci otomobilleri falan. Bunlar yapılıyordu. O da gitti.
Elektrikliler. Esas kritik nokta birçok insan için böyle. Çünkü şu anda elektrikli otomobil pazarı çok hızlı büyüyor Türkiye'de.
E, çok hızlı, özellikle son dönemdeki çok hızlı büyüyor olmasının sebebi de buydu.
Yani e tabii
Ö T V artacak, ne olacağı belli değil. Ben otomobil alayım kenara koyayım.
ya bir de şu bir gerçek. Örnek verelim TOGG, T on X uzun menzil işte bir dokuz yüz civarında bir fiyat. Abi bir dokuz yüzde o büyüklükte o donanımda otomobil yok zaten.
Yok, yok.
Yani öyle bir avantaj var. Tesla keza. Ee, bir ara Mini Countryman orada tutuldu. Bayağı bir tuttular. Acayip satıldı. Çünkü hakikaten de e, yukarıya gitti.
Sonra yüzde on Ö T V'de tutulamayınca yukarıya gitti ve satış sıfıra düştü.
Satış tabii gitti. E, normal. Çünkü o kadar büyük boşluklar vardı ki zaten Ö T V'ler arasında. Yani yüzde ondan yüzde kırka çıkıyorsun. Abi yap yirmi otuz bari kademeli çıksın. bir dokuz yüz değil iki yüzü alsın insanlar.
Şimdi, şimdi de öyle.
Şimdi orada da şey var. E, iki, iki tane barem vardı biliyorsun. yüz altmış kilovata kadar. Ki bunu TOGG için yaptılar. Ve yüz altmış kilovattan daha yüksek güce sahip olanlar. Şimdi yüz altmış kilovatı motor gücü geçmeyenlerde özel tüketim vergisi matrahı, yani vergisiz fiyatı bir milyon altı yüz elli bin lirayı aşmıyorsa, ki daha önce bir milyon üç yüz elli bin liraydı, yüzde yirmi beş oldu.
ondu.
Başlangıç Ö T V'si yüzde yirmi beş artık.
ondu, yirmi, yirmi beşle başlıyor artık elektrikler.
Aynen öyle. Eğer matrah fiyatı bir milyon altı yüz elli bin liraya geçiyorsa da eskiden yüzde kırktı, yüzde elli beş oldu. Ama daha önce e, hani bu matrahlar falan zaten zayıf kalmıştı. Hatırlarsan birkaç kere de bunu dillendirdik. Demiştim ki ben e, T on F gelecek ya bir de.
Hı hı.
Şimdi T on X'i zaten yüzde onda zor tutuyorlar. Hani yukarı gitmesi lazım.
Çok uzun süredir zam gelmedi çünkü.
Bir, bir, bir seneden fazla galiba. Şimdi mantıksız yani onun orada kalabilmesi mantıksızdı. O zaman hatırlıyorsan şeyi söylemiştim. Bence matrahı değiştirecekler. T on X'i iki milyon yüz iki milyon iki yüz bin civarına atacaklar. E, T on F'i de yüzde beş yüzde on arası daha ucuza satmak gerekir. Diğeri S U V olduğu için.
O da bir dokuz yüzlü bir şey çıktı.
bir dokuz yüzlü bir şey olur diye söylemiştim ben.
Hı hı.
Evet, şu andaki hesaplarla baktığın zaman iki milyon iki yüz bin liraya yakın bir fiyata gelecek TOGG T on X. Ama Ö T V yüzünden. E, bu durumda e, TOGG para kazanmayacak. Ya da iki milyon iki yüz bin üzerine çıkıp kendine kar yazacak biraz.
Kendi kendine iki dört yüz yapacak mesela. Hani kendine kar.
iki üç yüz yapacak ya da araç başına yüz bin lira mesela gibi. Mümkün bunlar. Bilmiyoruz ne yapacaklarını. Ee, keza şimdi bir de şey var. Motor gücü yüz altmış kilovatı geçenler var. Ee, TOGG'un çift motorlusu da çıkarsa o da öyle mesela. yüzde altmış beş ile başlıyor orada. O da matrah gene bir milyon altı yüz elli bin lirayı aşmazsa yüzde altmış beş, aşarsa yüzde yetmiş beş.
Ya arkadaş ya bayağı.
Şimdi ben bunu, bunu da anlamadım. Nedenini söyleyeyim. Abi motor gücü yüz altmış kilovatı geçmeyip matrah bir milyon altı yüz elli bin liraya geçmeyenlere yirmi beş deyip geçenlere yüzde otuz daha fazla Ö T V koyuyorsun. yüzde elli beş. Ama daha güçlü otomobillerde matrah farkı sadece yüzde on. Niye abi? Niye orada da o zaman altmış beşe doksan beş yapmadın?
Siz şeyi mi savunuyorsunuz yani? Daha çok vergi mi ödeyelim yani?
Ben şunu istiyorum abi. Şunu söylemeye çalışıyorum. yüzde yirmi beşten elli beşe atlatacağına niye yirmi beş otuz beş yapmadın?
İşte beş sene önce söylediğimiz o içten yanmadaki otuzdan seksene, elliden seksene giden hikaye.
Evet. Şimdi bak, daha pahalı ve güçlü otomobillerde sadece yüzde on fazla Ö T V diyorsun. Yukarıda.
Aşağıda.
Ama aşağıda daha güçsüz otomobillerde matrahı bir lira geçsen abi yüzde otuz daha fazla Ö T V ödüyorsun. Bir de bunu yüzde yirmi K D V'yi hani o oranda arttı, artacağını düşünürsen bu da mantıksız.
Bu arada daha önce yüzde kırka girip şimdi yüzde yirmi beşe girecek olanlar var. Elektri, elektrikli de böyle bir hani o, o onların da mesela fiyatı düşecek burada.
E, girebilir tabii. Evet tabii tabii öyle bir hikaye de var. Evet.
Tabii e, otomobilin fiyatına zam yapmazlarsa.
Yapmazlarsa. Karman çorman. Bu arada o otomobillerin bazılarında da açıklanan liste fiyatına satmadılar zaten bayilerde. iki yüz üç yüz bin lira ucuza sattılar. Şimdi o gerçek fiyat haline gelebilecek. Onu da gerçek tutarlarsa bak hep şeye takılıyoruz. Firmaların ne kadar kar ettiğini bilmiyoruz otomobillerden. Bazıları zararına da satıyor olabilir. Hiç şaşırmayın arkadaşlar. Yani tam kafa kafaya fiyatla satılan, küçük zararla satılan veya çok küçük karla satılan otomobiller var Türkiye'de. Pazarda tutunabilmek için. Onlar bunu bir kar kapısı olarak görebilirler, biraz daha rahatlayabilirler.
Her halükarda kasa kazanıyor. Onunla ilgili problem yok.
Ya kasa kazanıyor tabii canım işte e, Ö T V geliri çok basit bir şekilde devletin kasasında yani. Yıllardır böyle böyle de gitmeye devam edecek. Yani çok acayip bir durum ya.
Ee, çok ciddi anlamda aslında beklenmeyen, mesela biz TOGG'a göre bir düzenleme, TOGG falan da hani artarsa artsın.
Abi daha önce şey konuşuyorduk ya işte yüzde onda kalır. yüzde on kalır. Onun üzerine ara şeyler koyar diyordum ben.
Evet.
on, yirmi, otuz ya da on, yirmi beş, kırk falan gibi olur diyordum. yirmi beşe mesela e, T on X'i atıp uzun e, menzili tabi bu arada onu konuşuyoruz hep. T on F'i de hani yüzde onda tutup o fiyat farkını yaratırlar diye bekliyordum.
Ben de hep şey diye söyledim. yüzde on iptal olur, elektrikler yüzde otuzdan başlar gibi bir öngörüm vardı. yirmi beşte başladı. Ee,
Yani benim öngörüm o değildi. Ben matrahlarla oynayıp e, fiyat farkı yaratacaklarını düşünüyordum. Ama hep şey ön- önermesiyle, TOGG'u koruma önergesiyle.
peki bu arada şeyi şu an bilmiyoruz. Hangi otomobil ne kadar zamlanacakla ilgili bir öngörümüz
Yani yirmi dört Temmuz saat on üç sıfır dokuz itibariyle bilmiyoruz.
bilmiyoruz. Ne kadar? Çünkü e, Opsiyon açıldı önlerinde markaların.
Bilmiyoruz.
Hani bugüne kadar zararına ya da minik karla sattıkları otomobillere kar koyabilirler.
Ya da büyük karla sattıklarının karından vazgeçip piyasaya e, daha mı daha mı aşağıdan girip piyasa mı satın alırlar, pazar mı satın alırlar?
Daha aşağıdan
Bu arada tabii bak şu anda otomobil firma yöneticilerinin işi çok zor. Çünkü bence böyle karmaşık bir şeyi beklemiyorlardı.
kimse beklemiyordu canım.
Tamam mı?
Hiç kimse beklemiyordu yani.
Şimdi hepsi bir kere e, ana firmalarla görüşmek zorundalar. Ya bizde böyle bir değişiklik oldu. Oturup bir daha bir pazarlık yapmamız lazım diyecekler.
Bir de bu arada gelen siparişler. Ya bunlar hep şey olmalı ya.
Tabii yoldaki araçlar geçmiş olsun.
Ben bunu bir Eylül'de yapacağım dersin. Herkes ona göre stoğunu, motorunu, her şeyini hazırlanır.
Hazırlanır.
Bu hani yaptım. E, e, stokta araba var. Bunları ne yapacağız? Geçmiş olsun. Kaldı.
Hayır, az önce söylediğim gibi abi. Dün arabayı aldı, kaporayı yatırdı adam.
Evet. Ama faturayı kestirmedi.
Faturayı kestirmedi, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bugün bugün daha fazla para ödeyecek.
Aynen öyle.
Peki e, biz bu konuyu konuşacağız. Bu arada bununla ilgili bir de canlı yayın yapalım. Yani arkadaşların sorularını da yanıtlayalım.
Yaparız.
İkinci el ne olur? Çünkü uzunca bir süredir bu arabaların fiyatları artacak diye otomobil toplayanlar vardı.
İkinci elde şimdi uygun fiyatlı kalabilecek otomobil, özellikle yerli otomobillerde veya pazarda biraz daha büyümek isteyen işte bir nokta dört litre hacme kadar düşük e, matrahlı otomobillerde fiyatlar yükselmezse o otomobillerin fiyatlarında, ikinci el fiyatlarında bir hareket olmaz.
Hı hı.
Sonuçta ikinci el biliyorsun sıfırı takip ediyor. Yani o şekilde yürüyor. Buna göre bakmak lazım. Zaman gösterecek.
Peki, peki benim bir öngörüm var.
Bilmiyoruz yani.
Katılır mısın? Son olarak onu bitireyim ama dedim ya canlı yayında bunları çok uzun uzun konuşalım. Ee, ben otomobil satışlarının artan vergiler sonrası çok düşeceğine hala inanmıyorum.
Ee, ben bir miktar düşeceğini düşünüyorum ilk şokla. İlk şokla düşecektir.
İlk tamam ama hani bu, bu senede sanki çok bir şey etkilemez. İnsanlar almaya devam eder gibi düşünüyorum ya.
Valla bir şey diyemem. Gerçekten diyemem.
Hani
Sebebi çok açık. Şimdi bak, Tesla satışları niye bu kadar tavan yaptı?
çünkü
bir dokuz yüze veriyordu. Şimdi iki üç yüz, iki dört yüze gelirse, ha bu arada Tesla'da da uzun menzillinin fiyatı aşağı inebilir.
aşağı inebilir. Evet.
O zaman kısa menzilli almayacak insanlar.
kırktan yirmi beşe düşecek çünkü onun vergisi.
Baba iki yüz daha veririm uzun menzil alırım diyenler çıkacak. Bak şimdi hani tercihler de değişmeye başlayacak.
Neden öyle söyledim? Çünkü hep şey var ya, abi iki ay almasak şey olur. Abi iki ay almasak dediğin ay rekor kırılıyor. Öbür ay diyorsun gene rekor kırılıyor. Yani alınıyor yani.
E abi işte çünkü döviz sürekli küçük küçük de olsa artıyor. Arttığı için de her ay otomobillere zam geliyor. Kredi faizleri çok yüksek. Alabilen yapıştırıp alıyor. Daha fazla zarara girmeyeyim, daha pahalıdan almayayım diye.
Ee, ama son not olarak söyleyeyim. Evet, Ö T V'ye karşıyız. Ö T V zulümdür. Ö T V'nin kalkması gerek. Bu kadar şey anlatıp abi hiç Ö T V'ye karşı gelmediniz diye altı yazan arkadaşlar var ya.
Onu da bize demesinler ya.
Demesinler yani.
Vallahi demesinler ya.
Hani yedi sekiz senedir burada hani bununla ilgili elli tane program yaptık ya.
Ki hatta O D D'ydi o zaman adı, O D M D'nin. O D D'nin bir raporu vardı. Sundular Ankara'ya. Dediler ki on yıllık süreçte e, Ö T V'yi tamamen kaldırabiliriz. İşte bu yıl yüzde beş, ondan sonra yüzde on, yüzde beş, yüzde on her neyse buna göre ve bu durumda otomobil satışları da şu oranda artar. O zaman da devletin e, vergi geliri azalmaz çünkü istihdam artacak, M T V gelecek, o olacak, bu olacak. Kabul etmediler abi. Ve Ö T V bir günde kalkmaz. İmkansız.
Ee, çok yakında bununla ilgili bir canlı yayın yapacağız. Sorularınızı oraya saklayın. O akşam e, soğuk içeceklerinizi, buz, böyle bol buzlu suyunuzu, su, tabii sorunuzu vesairenizi toplayın.
Enseye de buz koyun hatta.
Gelin hepsini teker teker konuşalım. Şimdilik bizden bu kadar. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.